Neyse 45 kişiye evet ben de nasıl yemek yetiştireceğiz onu merak ediyorum. 45 kişiye yemek yetiştirmesi zor olacak ama yani bir tane daha tarla yaptık buraya. İnşallah yeter. Yeni gelen adamları duruma göre alacağım. Aa, bu arada keşke 20 altın bıraksaydım buraya upgrade'lerdim. Altın da bırakmadım, taş da bırakmadım. Oh. Armor'u tuttum, healer'a verdim bu arada ya. Trader gitti. Friendly fire yok benim bildiğim kadarıyla ya. Bunlar birbirlerine sıkıyor mu? Kalkanlılar yukarı bakıyor. Alttan ateş ettirirsem vurur diyor. Alttan ateş et... Ha, düzden ateş ettirirsem. Yok ya, onların bence hitbox'ı geniş kanka. Ben onların geniş hitbox'ı olduğuna inanıyorum. Yani o kadar kolay avlanabilir rakipler olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Sen bir kendine helle. Belki de sadece benim dik kafalılığımdır da. Çatıya mı kurduk lan bunun şeyleri? Burayı level 3 yapmak falan hayal bence ya. O kadar ilerlemiyor. New Villager. Ne geldin oğlum? Chopping Wood. Aferin lan. Gel. Gel Wood'a. Gel Wood'a. Gel sen de tarlaya. Gel sen de tarlaya. Abi 100 yemek minimum baraj, tamam mı? Bu 100 yemekten aşağı düşmemeye çalışacağım. Yeni gelen villager'ları falan kullanacağım. Madene falan adam almaya çalışacağım. Yeni yerler keşfedemiyoruz zaten de şu madenin iki tıkı kalmış. Onu da bir şey yapalım da. Onu da bir alalım. Oğuzhan'cım hoş geldin bu arada. Kusura bakma ya. Bağışını görmedim. Niye bilmiyorum. Alert ötmüyor galiba. Ne oldu abi? Burası otomatik mi açıldı? Orada toplanabilir bir şey falan mı var? İyi, en azından dibimize gelip dalmazlar. Yani bu toplanabilir bir şey mi? Iron Deposit patladı. Tamam kardeşim, tamam gel. Gel şu mekanı bir araştır. Burayı da açtıktan sonra olmadı alt kata ineceğim. Engineer dayı günlük dozumuzu alalım. Geciktik ama buralarda izlemiş. Teşekkür ederim Engineer dayı desteğin için, sağ olasın. Tamam, ağaç kesildi. Burada farmda adamlar çalışıyor. Güzel. Lan iyi kötü şuradaki tavşanlardan da yemek çıkardı. Niye kriz zamanı benim aklıma gelmedi ki? New Villager. Necisin oğlum? Artı 2 armor. Fark etmez. İşte çalışıyorsun. Yemekçisin.
Ve bizim taşımız da az kaldı ya. Taş minelayan bir herif vardı. Kim o? Artı 1 mining, artı 3 iron, artı 1 taş, artı stone, artı 1 gold. Bekle. Geri çık. İmam var, sorun değil de geriye çıkmaması lazım elemanların. Ne kadar iğrenç bir yer ya. Full mezarlık çıktı. Full mezarlık çıktı abi. Sen neciydin? Artı 1 gold. Neyse, birini taşa veririz illa ya. Valla tarlaya önem verdim. Tarlayı çalıştırttım. Odunum var, tarlam var. Adamlar burada. Altınım olsaydı keşke. Keşke altınım olsaydı. Altınım olsa çok daha iyi olabilirdi. New Villager. Kim bu? Artı 3 food tüketiyor ama armor var. Hayır, artık sen taş kazıyorsun, gel. Yeter, yeterince şey yaptık. Ha, maden bulundu. Iron var. Tamam. Kal burada. At bir tane şuraya torch. Yumul. Taşımız yok hiç. Güzel yemek kasıyoruz ya. Da altın bulup upgrade yapsak çok daha tatlı olurdu. Ha? Lan nihayet build and repair fast. Tamam. Abi şimdi dikenleri buralara koyamıyoruz. Ne yapacağız? Şurayı mı komple dikenleyeceğiz? Dağın orayı geçerken böyle sorun yaşasınlar diye. Bence yapılabilir abi. Bence yapılabilir. Ne oluyor? Ha, su bulundu. Ha, balık tutacak buradan. Tamam. Ben ne yapacaktım? O build'i hızlı olan eleman vardı bir tane. Ha, sen buradasın, gel. Gel abi, şuradan itibaren diz spike'ları. Buranın bir alt katını araştırmamız lazım bence. Gel. Yeni gelen adamı madenci yapıp buranın bir alt katına yollayacağım. Ne kadar maden kalmış burada? 1. Seni de aşağı yollarız. Burada ne kadar kalmış? 6. 38. 29. O bir ayrını çıkartamadı herif.
Çıkar biz de aşağıyı kaz lan. Öyle yapalım. Bir de keşke hani boşta olan hademeleri görebileceğimiz bir seçenek olsa. Sende ne var? Artı 2 armor ama %40 yavaş hareket ediyor. Çık. Gel buraya. Bu ne abi? %40 yavaş hareket ediyor ne? Adam hareket etmiyor kısacası. Bunu mu demek istedin? Oy. Yemin ediyorum şey gibi böyle Google'ın önerilen zıbıdığı gibi. Bunu mu demek istemiştin? Sakat. Abi trap. Abi döşe. Yine mi geldin? Of of. Yine geldi bu ya. Abi yem. Yem ver, yem ver, yem ver. Bir saniye yem ver. Kimi yiyecek bu? Kimi yiyecek bu? %40 koşanı götürüp vermek isterdim de. O gelene kadar o. Ama bu çok can sıkıcı bir şey ya. Askerlerim vurmuyor. A, dikenli tuzak koyduk ya baba. Bak dikenli tuzak burada. Ama yine barajçısı falan patlatacak bu herif galiba. Vallahi Tanrı kurban istiyor ya. Abi yemek fazla. Buradaki çocuklar 4 tane yer doyar inş. İn aşağı in in. Allah'ım inşallah doyar. Ne oldu az önce? Ben oynuyorum oyunu. Kurban vermek istemiyorum falan. Şimdi abi kimleri kurban edelim? Geç geç tarlaya geç geç. 2 şey çap geç. %20 hızlı gidiyor. Bu herifi vermem. Şu 4'ünü yedireceğim. A, tuzaklar falan bunu yaralamayacak bence ya. Götün götün ilerliyor pis herif. Ne kadar yedirmem gerekiyor? Kaç tane doyar bundan? Madenden yaratık mı çıktı? Nereden? Madenin neresinden? Aa, biz burayı kazmadık ki. Aha altın. Abi oraya doğru götün götün ilerleyip savunma yapacağız artık. Orada yapacak pek bir şey yok. Ha, maden yerine kazara buranın altına tıkladım.
Adamlar nerede abi? New Villager. Necisin? %20 yavaş koşuyorsun. Gel gel tarlaya gel. Abi şu dördünü bir yesin. 10 tane mi? Ha, doydu galiba. Galiba doydu. Bir tane yetişiyormuş. Biz fantaziye kurban verdik adama anladığım kadarıyla. Spike. Spike koy. Hey be, adama kurban verdik anasını satayım ya. Hey be. Gel. Ha bir tane ama arkasında bıraktığı ödül artıyor. Anladım, anladım, anladım. Yani ne kadar fazla adam kurban edersem o kadar çok ödül alıyorum. Daha fazla damage çıkarmaları falan filan gibi. Tamam, tamam. Peki o zaman burada var mı bir tane? Artı 2 armor var. %100 damage'i fazla olan bir adam yok mu lan? %50 damage'i daha fazla. Gel. Artık damage'in çok çok daha fazla olacak. Biraz da canın artsın. Tam ortada durmasını istiyorum. Dur oğlum dur. Tam orta. Ortala. Artı 2 armor. Şu baba yiğit. Al gel bunu da buraya koy. Odunun mu bitti? Aynen odunu bitti. Peki tarlaya yeni adam geldi mi? Artı 2 iron. Ya gerek yok işte ya. Şey yapan kasan kasıyor orada. O güzel yani, yemek falan da yetiyor. Demir de yetiyor. Altın falan da yetecek inşallah yani. Kasa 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 kasa. Ve bence biz bu sefer güzel iş başaracağız. Hem spike'larımızı yerleştirdik hem buradan okçular vuracak. Tabii karşı atak yapanlar varsa halimiz ne olur bilmiyorum da. O bir parça sıkıntı. Kuleden şeyi çağırsana bir ticaretçiye. Madenin birinci katı daha faydalıydı. Katılıyorum. Çağıramıyoruz abi ticaretçiyi.
Aşağı in o zaman. New Villager. Kimcisin? %50 daha fazla damage. Geç geç, tarlaya geç. Oy, 3 tane daha adam gelecek de çok şey fazla adam aldık. Evet, save almalıyım bu arada. 5. güne geliyor. Oyunu takip etmesi birazcık yoruyor da onun dışında gayet keyifli. Dur bakalım bugünü atlatabileceğiz mi? Yani ben şuraya koyduğum adamlardan yana bir umuda sahibim ama hırt da çıkabilir. La bir o 20 altın olsun artık ya. Bir 20 altın olsun da şu kuleyi tekrar upgradeleyeyim. %50 daha fazla puana sahip. Tamam gel. Gel gel, bunları şey yapacağım. Bunları arbeletçi yapacağım. Yeni gelen elemanlardan böyle bir yine dörtlü arbelet grubu oluşturabilirsem ne ala. Çalışıyor çalışıyor. Bence boşta hademeleri gösteren bir zıbıdık olmalı ya. Armored troll mü? Normal şey yaratık. Bloater patlıyor. Abomination saldırıyor. Ghoul'lar hızlı koşuyor. Moga'nın 10k HP'si var abi. Moga'ya yemek vereceksin eşek gibi diyor. Bu da Moga'nın spamladığı yaratık. Kalkanlı zombi. Evet, bence aralarında en iğrenci bu. Undead Giant. Oo maşallah maşallah. Stone ve Iron bulundu. Devam ki. Meşale ver. Ağaçlar kesildi. Bu neci? No perk. Stupid mi? Ha, mal diyor. Anladım. Ticaret yapılamıyor. Buraya yine ağaç dikeceğim bu arada ya. Bu ağaçlardan çok güzel para kastık. Sen necisin hacı? %100 fazladan damage. Gel. Gel, bir 4 okçu daha olacak böylelikle. Şurada patladı. Herhalde artık bir tek buradan gelecek. Altını eritemedik galiba ya. Altını eritemedik değil. Altın çok az geliyor. Altın gerçekten çok az geliyor. Stupid'i Noga'ya mı vereyim? Nasıl ya? Kaç! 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 İmam üst kata. Alt katı boşalt. Alt katı boşalt. Evet abi.
Merhaba. Yürü yürü yürü. Taş kas. Yeni enemy tipi mi? O ne abi? Adam Meksika dalgası yapa yapa geliyor. Bunlardan sülfür falan düşüyor herhalde. Sen necisin oğlum? Artı bir armor. Aslanım benim, gel. Gel abi gel, bu dörtlüyü kullanacağız. Yine yattık aşağı, gene yattık aşağı arkadaş. Babuşum şu tamam ve uzun cabbar abi, o stupid adamı kurban edelim bence. Artık gelirse ederiz kanka, ne yapacaksın? Mecbur edeceğiz eleman gelirse. Kaç. Kaç. Ama bu ne abicim ya? Şu an benim moral bitik. Benim moral bitik abi. Adam havan topuyla saldırdı. Vallahi benim moral bitik ya. Havan topuyla saldırmak nedir lan? Alan kesecek galiba. İmam kaç! Tadında mı bıraksaydık ya? Ben patladım abi. Ben tadında bırakmak istiyorum, yeter. Yeter çünkü oyun tadında bırakmıyor. Havan topuyla saldırmak nedir ya? Daha bir de bunun üzerine normal canavar gelecek mi? Bence gelecek abi. 5. günün boss'uydu galiba bu. Hayattayız da buna yaşamak denirse. Bence denmiyor. Bence yeter, ben sıkıldım. Oo.